Arkadaşlar selam. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Saat modelleyelim. Ama bu saat modelini biraz renklendirmek istiyorum. Size biliyorsunuz bir saat modelleme ödevi vermiştim. O ödev işte böyle yapılır demek için bu dersi çekiyor değilim. Yanlış anlamayın. Bir saati modellemenin bir dolu yolu vardır. Fakat ben burada hem bir saat modelleyeceğim hem de çaktırmadan size bir şeyler öğreteceğim. Animasyon nasıl yapılır kabaca bir saat üzerinden göreceğiz. Bir tık zorlanabilirsiniz. Normalde yaptığımız basit egzersizlerden bu bir tık daha zor. Sadece dikkatli izlemeniz yeterli. Ben keyif alacağınızı düşünüyorum. Bakalım saat nasıl modelliyoruz. Bakalım o saati nasıl çalıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi dostlar şöyle söyleyeyim. Önce bir saatin şöyle bir gövdesini çiziyorum. Silindirle. Ödevi hatırlatmamda fayda var. 5'i 5 geçen bir duvar saati modelleme ödeviydi. Bunu yapmanın her zaman söylüyorum ve bunu söylemeye devam edeceğim. Bir dolu yolu var. Ben sadece yollardan bir tanesini göstereceğim. Şimdi arkadaşlar silindiri çizdim. Gördüğünüz gibi bol segmentli bir düşey ekseni var. Bunu 5 segmentten bir segmente çekiyoruz. Yani silindir yapar yapmaz ilk yapacağınız şey, özel bir işiniz yoksa 5 segmentli height segmentsi 1'e çekmek. İkincisi arkadaşlar, şu köşeli olma halinden kurtulsun istiyorum. O yüzden side'ı şöyle 78'e kadar çıkarıyorum ki bolca side'lı şöyle yüz yuvarlak bir daire olsun. Şimdi arkadaşlar bu tamam. Yani saatlerin biliyorsunuz muhtelif tasarımları var. Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bir kere önce AutoGrid'i açıyorum. Bir silindir çiziyorum. Tamam. Bu silindir şeyi temsil edecek. 12'yi temsil edecek. Ama sizin bazen şöyle hatalarınız oluyor. Mesela buraya gelip göz kararı çizdiğiniz silindiri tam böyle şu gövdenin ortası falan zannedebiliyorsunuz. Hayır arkadaşlar. Göz kararı öyle yapmış olabilirsiniz. Bence dışarıda çizip ortaya getirin daha iyi. Çünkü şurada çizdiğinizde ortada olduğu illüzyonunu yarattığı için çizmeye devam ediyorsunuz. Şurada çizdik. Bu ne yapacak? 12'yi temsil edecek. Tamamdır. Şimdi ben bunu ne yapıyorum? Align kullanıyorum. Bu obje işaretliyken gövdeyi seçiyorum. X diyorum, Y değil. Center, center. Okey. Şimdi arkadaşlar bu X'te, yani şu eksende tam ortalandı. Fakat Y'de nerede durduğunu şu an bir önemi yok. O zaten benim tasarımıma bağlı bir şey olduğu için bunu rastgele bir yerde bırakabilirim. Yani Y'de ille de şu tarafta durması gerektirecek bir durum yok. İkincisi arkadaşlar bu hani 9, 3, 6 konumlarında da olacak ya bundan. Bunu yapmanın bir dolu yolu var. Yollarından bir tanesi şu olabilir. Öncelikle hiyerarşisini ayarlayacağız. Yani ağırlık merkezini değiştireceğiz. Ne yapıyoruz? Hiyerarşi sekmesine geliyoruz. Affect Pivot Only diyoruz. Center to Object diyoruz. Ne yapacağız arkadaşlar? Buna tıkladığımda gerçi kendi center'ına geldi ama zaten center'ındaydı. Yani center'ının dışındayken buna tıklıyoruz. Bu biraz el alışkanlığı. Şimdi arkadaşlar ağırlık merkezini saatin gövdesine taşıyacağım ki ben bunu döndürürken saatin gövdesinin merkezinin Açısıyla dönsün, tamam. Şimdi arkadaşlar tıkladım. Neye tıkladım? Şu gövdeye tıkladım. Yapacağım şey şu. Bunu X'te ve Y'de bakın burada gördüğünüz gibi center'ını center'ına taşıyacağım. Yapacağım şey bu. Yani sonra bunun şu Affect Pivot Only'sinden çıktığım zaman bakın döndürmeye basıyorum. Gördünüz mü? Kendi merkezinde dönüyor. Yani şu an sorunsuz bir hale geldi. A'yı açtığımda artık bu açılı bir şekilde dönebilir oldu. Yani açısı kademelendirilmiş olarak belirlenebiliyor. Shift'e bastığımda da bunu kopyalayabiliyorum. Ne yapacağım? Şuraya kadar getireceğim. Bakın burada 90 yazıyor. Tamam, 90'da bıraktım. Instance olsun kopyası. 3 tane daha olsun. 1, 2, 3. Okey. Bakın şu an doğru yerlerine geldi arkadaşlar. Şimdi yapacağım şey şu. Bunlar doğru simetride duruyor. Onunla ilgili sorunum yok. Şimdi arkadaşlar ben bir akrep çizeyim. Tamam. Bana gelen ödevlerde en büyük yanlış akrep ve yelkovanın eşit uzunlukta olmasıydı. Ben bunu bir türlü anlayamadım niye öyle yaptığınızı ama eminim kendinize göre bir nedeni vardır arkadaşlar. Lütfen öyle yapmayın. Tamam, bu akrep. Bunun da şöyle ağırlık merkezini biraz şöyle şu taraflara taşısam yeter. Tam ucuna taşımıyorum. Biliyorsunuz tam ucundan dönmez. Şurada bir merkez kullanacağım gibi gözüküyor. Şu da yelkovan olsun. Tamam. Okey diyorum. Tabii ki yelkovan biraz daha uzun olacak. Şöyle biraz uzatıyorum. Ama şu taşan kısmı şöyle falan olabilir. Bir de biraz daha ince olacak değil mi arkadaşlar yelkovan? Şöyle, pardon, o değil. O da değil. Ha, şu biraz ince olacak. Tamam. Tamam, şimdi biri akrep gibi, bir de yelkovan gibi gözüküyor. Ama sorun şu. Yelkovanın ağırlık merkezi kayık durumda. Yelkovanın ağırlık merkezi için Affect Pivot Only diyorum. Bunu alacağım. Align diyeceğim. Akrebinkine getireceğim. X'te değil, pardon Y'de değil, sadece X'te. Şöyle Affect Pivot, yani pivot only'leri, pivot point'leri aynı hizaya gelmesi yeterli. OK diyorum. Böylece bu da artık gördüğünüz gibi bu eksende dönüyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Şimdi yapacağım şey şu. X'ini tutuyorum. Saatin gövdesini tıklıyorum. Objelerimizin pivotu saatin merkezine gelecek şekilde taşınsın diyorum. OK diyorum. Fakat burada şöyle bir sorun var. Gördüğünüz gibi yelkovanı fazla uzun yapmışız. Dönerken çarpıyor arkadaşlar. Bunun şöyle yolları da var. Yani bunu alıp kısaltırsınız. Yeniden bir ağırlık merkezini ayarlarsınız. Ya da mesela normal edit poly ile bunun şöyle şu uç kısmını azıcık içeri çekersiniz. Olur biter. Tamam. Şimdi arkadaşlar sonraki konu. Bunlar tabii ki üst üste dönmezler değil mi? Şöyle bir sanırım arada bir mesafe olur. Şöyle bir şey olur mesela. Bakın şunu görmeyin. Arkadaki rakam hide selection dedim. Şunu da görmeyin. Hide selection dedim. Tamam. Arada biraz boşluk olur. Tabii ki akrep de dönebilmek için biraz boşluğa ihtiyaç var. O yüzden şöyle hani ikisi arasında biraz boşluk Olur diye düşünüyorum. Diğer konu arkadaşlar, bunların dönerken ortada bir aksa, bir mile ihtiyaçları var. Onun için saatin gövdesini tıklıyorum. Clone diyorum. OK diyorum. Sonra geliyorum buradan radyüsü küçültüyorum. Biraz daha küçültüyorum. Tamam. Oldu size mil. Bu arada azıcık da height veriyorum şöyle. Şeyden taşsın diye. Yukarıdan da gözüksün diye. Tamam. Şöyle bir şey. Şimdi arkadaşlar bir şey söylemem lazım. Ben bu mili buraya gelip silindir de çizebilirdim. Silindiri align'la ortalayabilirdim. Fakat objeleri objelere dönüştürmeyi öğrendiğinizde siz bu işi kapmış olacaksınız. Yani yeni bir şey çizmektense objeleri objelere dönüştürerek, yani topografik bir ortaklık kullanarak çözüm bulacaksınız. Şimdi top'tan bakıyorum arkadaşlar. Her şey olması gerektiği gibi duruyor. Unhide all dedim. Böylece bakın saatin her şeyi yerinde. Şimdi bunu da, yani yelkovanı da şöyle tam 12 seviyesine getirirsek şu an oldu. Şöyle birkaç malzeme vereyim de en azından neresi neresidir onları algılayayım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar yapacağım şey şu. Biz bu saati çalıştıracağız. Ama nasıl çalıştıracağız biliyor musunuz? Şöyle yapacağız. Şimdi bakın arkadaşlar, alt tarafta şunu görüyor musunuz? Time Configuration var. Buna tıklıyorum. Buradaki end time'ı 1200'e getiriyorum. 1200 aslında şu demek. Normalde burası 100 frame'dir. Yani şu animasyon için kullandığımız kısım. Ben bunu 1200'e kadar getirdim ki animasyonum daha uzun sürsün. Tamam. İkinci konu şu. Şu çizgiyi görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın basa kaldığımda bazı seçenekler çıkıyor. Bunu şimdilik şöyle lineer bırakın. Ne işe yaradığını ben ileride anlatırım. Fakat biraz kompleks bir konu. Şu an buna girmeyeceğiz. Bu sadece animasyonda bizim karakterlerimizin hareketlerini, ivmesini belirleyen bir şey. Lineer yaptığımda sıfır ivmeyle sabit bir hızla hareket eder. İvme biliyorsunuz hızdaki değişimdir arkadaşlar. Şimdi bakın ben bu saate hareketlilik vermeden önce size şunu göstereceğim. Şimdi mesela burada bir box var diyelim. Bakın şu alttaki frame'de herhangi bir yere bırakıyorum. Şu AutoKey'i gördünüz mü? Tamam. AutoKey burada iken ben bunu buraya getiriyorum. Sonra biraz frame'i ilerletiyorum. Bunu buraya getiriyorum. İlerletiyorum. Bunu buraya getiriyorum. İlerletiyorum. Bunu buraya getiriyorum. Bakın burada görüyor musunuz? Bazı izler bıraktı. Bunlara keyframe deniyor. Yani animasyon dediğimiz şey aslında budur. Bunların arasını Max otomatik olarak doldurur. Yani oradan oraya geçirirken ben hangi hareketi yaptıysam ilgili hareketi oraya geçirir. Ben mesela bu keyframe'ler arasında renk değiştirseydim rengi de değişecekti kademeler halinde. Boyutunu değiştirseydim kademeler halinde boyutu değişecekti. Pozisyonu, açısı, her şeyini değiştirebilirsiniz. Yani demek ki bu keyframe'ler o işe yarıyor. Bakın buradan bir değişiklik yaptı ve buraya geldi. Ve şurada da bir değişiklik yapacak. İşte bu. Tamam.
Otoyu açabilirsiniz sonra. Burada bilmeniz gereken şey şu arkadaşlar. Otoyu açık bırakmayın yanlışlıkla, yoksa bir sürü şeyi bozabilirsiniz. Hareketlere verebilirsiniz, gereksiz hareketler. İkincisi burada bakın, orada zaten daha önce belirlemiş olduğumuz keyframe'leri burada görebiliyorsunuz. Biraz bunların yerini değiştirebilirsiniz. Bu objenin hızını değiştirecektir. Malum. Değil mi? Keyframe'in noktasını değiştirirseniz hız da değişecektir. Objenin kendisi silindiği zaman keyframe'ler de yok olacaktır. Şimdi arkadaşlar geleceğiz saate. Çok dikkatli izlerseniz yakalarsınız. Fakat burada hani ani bir şey yapmazsanız sevinirim. Yoksa ya benim saatim niye sizinki gibi hareket etmiyor hocam diye bana sorarsınız. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben keyframe'i daha doğrusu şu aracımı görüyor musunuz? Bakın 1200 tane kare varmış. Ben şu an 712'nin üzerindeymişim. Hangi karenin üzerinde olduğumu gösteriyor. Ben 0. kareye çekiyorum. Bu arada benim yüzümden yani kareleri göremiyor olabilirsiniz ama neyse, sadece sıfırı göremiyorsunuz sanırım. Şimdi arkadaşlar otoyu açıyorum. Tamam. Benim hangi objem işaretli? Akrebim işaretli. Akrep işaretliyken otoyu açtım. Sonra bunu böyle sonuna kadar ilerletiyorum. Diyorum ki sonuna geldiğinde akrep ne yapmış olacak arkadaşlar? Tam bir tur atacak değil mi? Yani şu tam bir tur atmış olacak. Yani 12'den başlayacak, 12'ye gelecek. Bu ne demek? Ctrl Z dedim. Eksi 360. Çünkü saat yönünde dönmesi için eksi yapmam gerekiyor. Fakat soldaki değil. Soldaki final açı ya. Sağdaki 360 derece daha dönmesi gerekiyor. Şimdi bakın sıfırlandı ama bunun bir önemi yok arkadaşlar. Hareket ettirdiğinizde bakın bunun döndüğünü göreceksiniz. Hatta AutoKey'i kapatayım. Bakın çalıştırdım. Görüyor musunuz? Ufak ufak dönüyor saatim. Buradaki aralıkları eşit açılarla gidiyor. Çünkü lineer yaptık. Ve böyle dönmeye devam ediyor. Dönecek ve başa gelecek. Tamam. Asıl bunun vurucu kısmı o değil. Vurucu kısmı şu. Yelkovanın dönüşü. AutoKey'i tekrar açıyorum. Şimdi arkadaşlar yelkovanı alıyorum. En sona getiriyorum. Yelkovan kaç derece dönecek? Şimdi 12 tane aralık var ve 360 derece her biri. Değil mi? 360, 360 dönecek. Peki o zaman nasıl bir şey yapıyoruz? Şöyle arkadaşlar. 360 çarpı 12 diyorum. 4320 derece. Ama eksi 4320 derece dönecekmiş yelkovan. Ona da bakalım. Şimdi bir sınayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın, görüyor musunuz? Yani gayet güzel çalışıyor bence. Evet, 3. turunda 3'e geldi. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an açılar doğru. Hatta şöyle bir şey var. Siz mesela kaç istiyorsanız 5'i 5 geçen bir saat miydi? O ne demek aslında? Şu kırmızı olan aralık 5'e geldiğinde bakın 5'i 5 geçe aslında bu. Yani akrep aslında tam olarak 5'te durmuyor. 5'i azıcık geçiyor. Tamam? Çünkü şuradayken 5'te. Onu göstereyim de. Şuradayken 5'te. Ama işte hani şuraya geldiğinde yani 5'i 5 geçe olduğunda bu sefer akrep de biraz hareket etmiş oluyor. Akrep sabit kalmamış oluyor değil mi? Bu sayede saatimiz çalışıyor. Saati çalıştırın arkadaşlar. Bakın çalışsın. Ona böyle çaprazdan falan da bakabilirsiniz. Bu böyle çalışmaya devam eder. Çalışmayı durdurmaz yani. Gayet güzel bir saatimiz oldu. Harika değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar. Buna çok şey yaptım. Böyle garip bir Lumion animasyonu da yaptım. Onu da ekliyorum. Evet arkadaşlar, sonraki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.